Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Fehmi. Bugün CraftRise sunucusunda Skywars oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci partıma hoş geldiniz. Hemen sandıkları toplayalım diyorum. Ee, bugün arkadaşlar iki tane konum var ama ben ayrı ayrı video yapmak istemedim. Neyse hemen açıklayayım birini. Ee, arkadaşlar Discord sunucum açıldı. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bu birinci konumdu. Evet. Çok kısaydı. Neyse hadi videoyu kapatalım dermişim. Hayır. Oğlum bak. Ha, tamam. Şunu da kıralım o zaman. Hı. Ee, arkadaşlar şimdi ikinci konum ise ben CraftRise'tan ban yedim. Nasıl ban yedim onu söylerim şimdi. İkinci partta falan söylerim. Çok saçma bir ban oldu yani. Salakça oldu yani, neyse. Biz hemen şöyle ortaya gidelim. Öyle oynayalım. Mesela ikinci partta büyük ihtimal ekranda görürsünüz. Şey S S falan koymuşumdur inşallah. Şimdi ben bir keseyim ben şunu. Hemen. Selamünaleyküm. Kaçma buraya. Kim diyor sana kaç? Eh, ta- takılın be. Hemen şuradan iskelete yakalanmadım. Hayır. Düştüm. Hemen ikinci parta geçelim. Ben bunu atacağım çünkü. Evet arkadaşlar, ikinci partıma hoş geldiniz. Şimdi hemen sandıkları toplayalım. Oyunumuza devam edelim. Ya, videoda mıyım? Yep. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi ben nasıl ban yediğimi falan her şeyi söylüyorum. Ee, arkadaşlar ben arkadaşımla oyun oynuyordum. Böyle O S T Metap oynuyorduk galiba. Aynen. O S T Metap oynuyorduk arkadaşlar. Sonra oyun crash verdi. Ne oldu dedim. Ee, böyle bir şaşırdım. Sonra oyunu e, tekrar açtım arkadaşlar. Bir dakika, şunu ben bir keseyim ben. Ama sen çok konuştun. Tamam, seni de keselim. Sonra arkadaşlar ben hemen oyunu tekrar açtım. Ne oluyor falan diye. Bir baktım, ban yedim. Makrodan dolayı. Ben makro kullanmadım hiç. Ee, yani böyle bir saçmalık var. Neyse. Artık nasıl olsa yan hesap kurtardı. Yan hesabım var. Neyse ki yani. Şu an dört kişi kaldı. Win alır mıyım lan? Win alamam. Bu arada parmağım kırıktı. Geçti arkadaşlar. Evet geçti. Hemen şuradan alalım. İkinci videomda e, baş yani diğer videomda team arıyorum diye bir tane video çekeceğim. Yani takım arıyorum. Onu da buradan spoiler vereyim. Hemen şurada, şurada okum da yok.
Selamünaleyküm bro. Küfür etme lütfen. Heh, adamsın. Hayır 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 hayır. Kaç kaç oğlum kaç. Bu, bu bizi yener. Oğlum buslama yeter. Ya tamam gel ya gel gel. Ya aldı aldı. G G. Neyse iki öldürme iyi, iyi. Ee, ben bir, bir part daha atalım hadi. Evet arkadaşlar üçüncü partımıza hoş geldiniz. Hemen sandıkları toplayalım. Ee, hemen inşallah win alırız. İkinci olduk önceki maçta. Hiç sıkıntı değil. Parmağım kırık olduğu halde oynayabiliyorum yani. Böyle bir şey var. Lan e, parmağım geçti fakat hala kireçli. Tam tutamıyorum. Yapacağım bir şey yok. Lan oğlum. Şöyle bir hemen yiyelim. Ortaya hop şöyle. Ben de bir şey çıkacak sandım ya. Hiçbir şey çıkmadı. Ok çıksın ok. Selamünaleyküm bro. Lan oğlum. Evet arkadaşlar üçüncü partimize hoş geldiniz. Az önceki partı, partı inşallah izlememişsinizdir. Nasıl düştüm hiç hatırlamıyorum. Neyse hemen video, lütfen video al. Heh, tamam. Az önce videoda değildim. İnşallah izlememişsinizdir. Neyse hemen şuradan gidelim şöyle. Hoppa şunu. Ya Ender Pearl çıktı değil mi lan? Güzel güzel. Oğlum salak önüme niye geçiyorsun? Var mı başka? Yok. Geri zekalı bunlar ya. Nereye atsam acaba? Nereye atsam acaba? Ortaya atacağım. Nereye atacağım başka? Şuraya at şuraya da atabilirim ama dur kullanmayayım. Ya şu benimki çok gıcık oluyorum. Neyse. Hemen şöyle gidelim. Sen bekle. Sen bir bekle oğlum. Oğlum bekle diyorum, siz hala geliyorsunuz. Bloğum da bitti. Ne güzel. Oğlum şunu açma ya. Tamam. Kaç kişiyiz? İyi. Of ne güzel. Değişen hiçbir şey olmadı lan. At şuraya şunu yiy.
Yiyelim ne olur ne olmaz. Güç bir, güç bir. Oğlum nerede? Aha gel. Abi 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 abi. Aldı arkadaşlar. Evet. Evet. Aldı. Neyse. Evet arkadaşlar, inşallah videomuz güzel olmuştur. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.